Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şaman'dan bir tane şarkı izleyeceğiz ama başlıkta yazdığı için böyle Rusça, o yüzden okuyamayacağım. Birçok videosunu izlemiştik. Kanalda bu arada mevcut, bir tanem olsun. Ardından da gerçi okuyamayacağım dediğim gibi. <laughs> Burada şey yazdığı için, Rusça yazdığı için 3 tane şarkısını izledik ama direkt ben size öyle söyleyeyim. Bakabilirsiniz direkt aratıp Volkan Dağcı Şaman diye. Mükemmel bir sese sahip. Yani böyle Rusya'da böyle en iyi seslerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Şaman hakkında video istiyorsanız da videoyu beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
Музыкант, композитор, а также сейчас самый ротируемый артист на всех радиостанциях российских.
Kız ne güzel bu arada. Aa.
Я думаю, что вы все слышали его многие песни, но когда вы услышите и увидите его, вы все сразу поймете.
Tamam. Ha, bu paten esnasında okey.
Итак, встречайте.
Bu paten de çok modern bir şey değil mi ya? Çok klas bir spor değil mi yani? Genel olarak böyle bakıldığında falan yapıyorsun. Tam estetik, çok fazla estetiği böyle göz önünde olan, çok fazla böyle dışarıdan bakıldığında böyle hayranlıkla izleyebileceğim bir yani spor bence.
Шаман.
Çok güzel yapanlar özellikle.
Тула, добрый вечер.
Yeah!
Узнаете? И я думаю, что трек вы его все знаете.
Hala bak.
И он сегодня будет исполнять для вас, для Тулы. Спасибо тебе большое, но ты не один будешь исполнять.
Spasiba!
У нас такое правило. У нас артисты поют, а потрясающие спортсмены катаются под артистов. Потрясающие артисты, потрясающие спортсмены в Союзе чемпионов Евгения Плющенко. И
Adamın saçları mükemmel değil mi ya? Bu saçları nasıl yapıyor abi? Gerçi geçenlerde bana söylemişlerdi de çok zahmetli değil mi abi? Düşünsene 2 günde bir her gün banyo yapıyorsun ya da vesaire falan oluyor. Hani böyle yapıyorsun. Gerçi bu dışarıda da böyle sürekli takılıyor mu bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazarsa sevinirim. Yani özel bir yere falan çağrıldığında falan herhalde böyle yapıyor ekstra ya da çok zor abi, ne bileyim.
кто же это будет?
Yani kendi evde yapabileceği bir şey mi yani? Ondan da emin değilim yani.
Встречайте Александра Степанова и Иван Букин под прекрасную композицию «Ты моя».
Zor geldi çünkü yani. Oo. Bakalım. Ne yapacak? Is. Da da da. Ha. Okey.
Я тебя искал
Uy, sese bak.
Я падал столько раз, больно, тысячи дорог, только видит Бог, я у твоих ног сейчас
Adam da iyi dans ediyor ha. Gerçi buz pateni dans gibi bir şey ya bir yandan da. Vay, çok yakın lan.
крепко обниму, молча, связаны с тобой прочно.
Ay. Alt yazısı var mı?
Если нужно, я лично за тебя жизнь свою готов отдать.
Oha. Helal. Tamam. Vay. Oho, çok güzel bir ses. Sesi tam böyle aşık olmalık bir sesi var ya. Oğlum nasıl iyi sesi lan. Ne ne. İndiği ses tonu, verdiği his. Böyle sahne hakimiyeti, söylerkenki yüz ifadesi falan. Mükemmel ya.
Бесконечная, гордая и верная, ты моя целая вселенная, и скажу я не тая, ты моя.
Bye. Woo! Arka vokalle beraber mükemmel. Hadi ya.
Кажется мне жизнь ядом, если нет тебя рядом.
Vay. Ay çok zor olması lazım ya. Ay, duruşa bak oğlum ya. Cidden çok klas bir spor değil mi ya? Sesin haricinde spora falan bayılıyorum yani.
Рядом, ком глотая слез, как бродячий пес, вою без твоей любви.
Baksana. Puf. Vay. Arka ses ne kadar iyiydi lan.
Чувствую тебя кожей, вместе мы с тобой
Oha. Çek. Wow. Burada bir de bayağı güçlü olmak gerekiyor ya. Baksana abi sürekli adam kaldırıyor indiriyor falan. Bayağı bir zor yani hareketlerde bir de. Hani kaygan bir şeyin üzerindesin yani. Cidden çok iyi olması lazım. Gücü.
можем все перенести. Господи, прости,
Puf.
дай нам в один день уйти. Ты моя,
Vay. Çok iyi değil mi lan? Oha oğlum.
уйти.
Vay! Çok iyi lan. Oha! Nasıl düzeldi lan öyle? Şarkı klip. Ne? Ay. Ay ay vay. Vay! Çok iyi o. Wow. Çok iyi. Wow. Beat'in bir an değişmesi değişmesi mükemmeldi bu arada. Beat change'e bayıldım. Vay, daha derinlere indi. Woo! Oha! Hayır. Çok iyi. Mükemmeldi. Oha, burada ne kadar genç gözüküyor lan.
Спасибо, ребята. Шаман, спасибо. Это очень было круто. Это было душевно.
Cidden ya. Şaman'ı tebrik ediyorum.
По-настоящему.
Спасибо.
Bu dans yapanları tebrik ediyorum. Mükemmellerdi yani. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla şaman hakkında video istiyorsanız veya Rusya ile ilgili video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.